Merhaba arkadaşlar, bugün part ikideyiz. Şimdi kendime ev yapmayı düşünüyorum. Buradan e, bir evi seçmeyeceğim. Normalde aklımda öyle bir fikir vardı ama öyle bir şey yapmayacağım. Şimdi bir tane ev yapacağız. Ha, odunları kırmıştım da şunu bırakmıştım. Annem çağırmıştı. Şaka şaka. <laughs> Bir de arkası bunları şey yaptım. Kırdım sadece de. Biraz saçma bir <laughs> şakaydı, bunu keserim. Birazcık şuraları yağmalayalım. Aha. Telefondan oynuyorum. Birazcık zor. Minecraft'ta bayağıdır oynamıyorum. Ondan birazcık kötü oynuyorum ama daha sonradan daha iyi olacak diye düşünüyorum. Bayağı yirmi iki tane buğday olmuş. Hatta buna yirmi üç falan. Şunu şuraya koyalım. Şimdi evi nereye yapacağım? Evi normalde bir adaya yapmayı düşünüyordum. Part birde gördüğümüz. Ama orası birazcık köye uzak. Orası çok güzel ama köye uzak işte. Ben köyde kasılıp oraya gitmek istiyorum. Oraya köprülü möprülü evler falan yaparım ama kısa sürede güzel bir ev yapmak istiyorum buraya da. Etrafını falan da ışıklandırırım ki zombiler falan gelmez. Geldiğimde sapasağlam olur. Şimdi bir tane demir kazma yapmayı düşünüyorum. Sonra buradaki altını almayı düşünüyorum. Şurada da var. O yüzden hemen başlayalım. Çene çalmak yerine elimizi kullanalım. Hızlıca bir demir kazma. Taşla kırılıyor muydu hatırlamıyorum. Ondan demir kazmayla kazıyorum. Demir kazma bayağı iyi aslında. Lav falan yok mu burada? Yoksa şimdi sırt olmayalım. Bu blokları hiç sevmiyorum ya. Hem hasar veriyorlar. Yani hem de blok yani bildiğin kışkırtmak için de kullanılıyor. Bir an düşersin, yavaş yavaş ölüyorsun. Çok gıcık olmaz mı? Reklam geldi yine. Arada sırada reklam geliyor ama şey montajı yani denemedim. Yapabileceğimi de çok düşünmüyorum. Çünkü hiç hayatımda montaj yapmadım. Yapmaya çalışsam batırırım diye. Şimdi buraları birazcık yağmaladık.
Şimdi şuraları toplayalım. Şuradaki ekmekleri de alalım. Şimdi eve başlayacağız ama odunum çok az. Mecburen bu odunları kullanacağız sevmesem de. Ama yeni bir şey olacak en azından. Bir fark olacak. Şimdi sopamızı yapalım da. Sopa nerede lan? Bir tane kazmamızı yaptık. Şunları toplayalım. Ben birazcık şunları toplayayım. Hem alan da açmış oluruz. Belki buraya da yapabilirim. Çünkü kıyı yakın. Çok güzel bir ev olabilir de ben de çok kötüyüm. Ama bir şeyler denerim. Şimdi şunları toplayalım. Ve videoyu beğendiyseniz veya eksikleri bulduysanız lütfen yorumlara yazın ki onları düzelteyim. Yani ne bileyim ses mi az geliyor, başka bir şeyler mi oluyor? Lütfen söyleyin. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü yeni başladım. Yani ikinci videom oluyor bu. Ve yani birazcık YouTube'da gelişmek zor. En azından yani maksimum hıza çıkalım. Onu istiyorum. Tabii benim gibi yeni başlayan biri için biraz zor bir şey ama yeni başlayan biri için hızlı olsun en azından. Yani çok hızlı olmasına da gerek yok. Bakalım kaç odun var. otuz altı. Birazcık daha kıralım. Şuraya bir ev yapmak istiyorum. Zaten önceki bölümü izlediyseniz kum toplamıştım. İzlemediyseniz de kanalımdan ilk videoya gidebilirsiniz. Zaten iki video var. Direkt şipşak bulursunuz. Bakalım kaç odun olduk? kırk altı. Bakalım kırk altı mı? Bir an yanlış gördüm sandım. Şurası da çok güzel ya. Ama burası da bayağı iyi. Oyunda olmuyor ama. Şimdi güzel bir yerimizi bulalım. Ya şurayı yapalım ya. Çok güzel duruyor.
Şuraları birazcık düzeltelim.
Böyle yaptı bak.
Ses çıkarmayın çocuklar.
Sesim yenge çok
Video çekiyorum şurada. Çocuklar hadi.
Oğlum kaldıramazsın ki.
Şimdi evimizi yapmaya başlayalım.
Lan
Tam şuraya.
Meryem yenge Meryem yenge seni çağırıyor de. Oğlum kapıyı açarsınız bir şey olmaz.
Üç tane. Şuraya. Bir, iki, üç. İnşallah simetri olmuştur. Simetrik. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi iki, iki simetrik oluyor. Çünkü iki, iki, beş tamam oldu. Şimdi şuralar az bir şey kırmak zorundayım. Evimiz çok kısa olmasın. Zaten çok güzel bir ev yapamadığım için de şöyle yapabildiğim en iyi evi yapacağım. Tam şöyle. Yine reklam girdi. Zaten A P K indirdiğim için. Zaten Minecraft'tan çok pahalı ya. Zaten arkadaşlarım da A P K yüklüyordur diye düşünüyorum. Ama arkadaşlarım işte Minecraft'ı var mı onu da bilmiyorum. Ama oynuyorlardır. Çünkü Minecraft'tan bahsediyorlar. Konuşuyoruz arada. Çalışma masamı nereye bıraktım lan ben? Biraz bir önceki eksikliği olabilir bende. Ama gerek yok ya. Burada hemen craftlayayım işte. Şuradan birazcık kendi odamda şey yapayım da. dört tane yetmez. Birazcık daha, birazcık daha. elli iki tane yeter bence. Şu yanıma da hemen yatağı alayım.
Hemen şunu şuraya ayarlayayım, tıklayayım. Bayağıdır Minecraft oynamıyorum. Birazcık açmış olabilirim. Noob. Uyuyayım direkt ya. Yatak çok uzak. Hadi. Uyuyayım ya. Şimdi ben şuraya full camlı bir şey düşünüyorum ama full olursa çok da güzel gözükmez. Üstü altı yapmayı düşünüyorum. Yapacağım. Birazcık fazla cam gözükecek. Ama olur ya. Şuradan bir kez daha çıkmam gerekecek o zaman. Nerede şu tahtalarımız? Bir, iki. Boyumuz yetmiyor. Bu arada en sevdiğiniz şarkı ne? Yani yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle. Şunu yaptık ya. Şuraları hep cam yaparım. Üzeri basamaklarla kapatırım. Üzerine altıda yapmam gerekiyor. Yarım blok yapacağım çünkü creeper falan patlarsa daha dayanıklı oluyormuş. Yani öyle bir video görmüştüm. Ve denemiş miydim? Denememiştim. Ama videoda öyle gözüküyordu. O yüzden öyle yapacağım. Yarım basamak hem daha karlı. Şunları da dönüştüreyim ayaküstü. Bakalım yarım basamak var. Ha. kırk sekiz tane biraz fazla ama yeter inşallah. Bizim küremiz var. Niye küreği kullanmıyorsak? Kullanmıyorsam. Şöyle şuraları kazalım. Arkadaşlar benim başka oyunlarım da var. Ama yani onları da oynamamı istiyorsanız yani yorumlara yazabilirsiniz. Başka oyunlar da oyna diye. Yani çünkü şu an hep Minecraft çekmeyi düşünüyorum bayağı. Ondan sonra başka oyunlar yükleyip başka oyunlar da şey yapmak istiyorum. Oynamak istiyorum.
Belki oradan oynarım. Sonra bu kanalıma atabilirim yani, öyle düşünüyorum. Ama orada daha gelişmiş olduğum için ve orada daha çok reklam çıkıyor benim telefonumda. Yani dakika başı reklam çıktığı için annemin telefonunda yapıyorum videoları. Çok güzel. Ben kumları ısıtmadım. Şey, e, video arkası. O yüzden biraz kötü oldu. Ve arkadaşlar ilk videom dayanamadım. Bu stok video. Direkt videomun arkasından hemen bu videoyu yaptım. Şöyle. Şuraları keseceğim. Yani öyle düşünüyorum. İlk şuraları camla doldurayım. Cam yetmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden şu denizden birazcık çalayım. Şu çok yakından çalmayayım yoksa yani burası biraz kötü gözüküyor. Bayağı da açım ha. Şuradan birazcık yemek yiyeyim de. Bakalım. Ben bir çölden gelmiştim. Çöl şuradaydı. Hemen gidip geleyim. Şurada bakalım. Bakır varmış. Demir olsa alırdım. Ben nereden inşallah kaybolmam yani. Ben yatağa tıklamıştım. En kötü kendimi öldürürüm. Ama şurada bir şey vardı sanki. Ha. Yani herhalde kaybolmuştum. Bilmiyorum. Neyse ya, buradan toplayayım, bir şey olmaz. Bir şey yok mu lan burada? Ah, orada bir şey gördüm. Ben girmeyeceğim şu denize. Boğulmuşlar var. Kil var aslında. Kil. Kil ben çok sevdiğim blok değil. Yani açıkçası. Tuğla yapılıyor ve tuğla simetrisi biraz kötü. Yani dikkatlice incelerseniz çok kötü bir simetrisi var ve yani çok gıcık ediyor insana. Çok kötü oluyor öyle.
İsterseniz sizin de Minecraft'ınız varsa sahte veya gerçek veya A P K, siz de bakabilirsiniz. Tabii Minecraft e, blokları gibi aynı gözükmesi gerekiyor. Yoksa olmaz. Minecraft bloklarının aynısı olması gerekiyor. Şimdi kumlarım tamamen ısınmamış. on sekiz tane daha. on üç tane. Şuraya değiştireyim. Şuraya ikili cam yapmayı düşünüyorum. Normalde full de full yapacaktım da. Şöyle. Bak çok güzel oldu. Buraya da tekerleyeceğim. Tekerleyeceğim ne ya? Tekleyeceğim. Burayı tamamlayayım. Şöyle. Şuraya bir kesmeye denerim. Önceki videomda hiç denememiştim. Ama belki buna biraz uğraşırım. Çünkü bu stok video. Sonuçta yani onunla birazcık beğenirsiniz falan belki. Ondan sonra bunu çok güzel bir şekilde izlersiniz. Stok video olduğu için. Şöyle yapıyorum. Hmm. Şimdi buraları da şöyle kapatmak istiyorum. İnşallah yeter. Yetmeyecek. O yüzden birazcık daha odun toplayıp geleceğim. Kaç tane odun gerekiyor bakayım. üç, altı, yedi, sekiz tane odun lazım. Ben şu ağacı kırıp geleyim.
Demir balta normalde hiç kullanmıyorum. Ağaçları hep taş baltayla kırıyordum. Bu sefer demir balta yaptım. Çünkü demir bulmak biraz normalde zor. Ama bu sefer hızlı oldu. Bu yüzden iyi oldu yani. Ve ben yine kararımı değiştiriyorum ve buraya tam camla yapmak istiyorum. Böyle her yerden ikili olmasını istiyorum. Ama zaten bakarız. Cam yetmezse yapmayız. Mesela yanları falan yapsam böyle, arkayı tam yapmam bence gerek yok. Arka tam olmasa da olur. Zaten arkayı çok görmeyiz. Arkaya sandıkları falan dizerim. Ne bileyim varil yaparım. Ve yine yetmedi kum. Şuraya doldurayım. Çocuklar buraya gelmeyin ve e, hızlıca gidin. Lütfen. Şurada kumları kıralım. Kaç tane kaç kum gerektiğini saysaydım da daha çok gerekeceği belli. Ama ben ilk önce bir uyuyayım. Uyuyalım. Bugün arkadaşlar çok güzel bir ev yaptık. Çok iyi oldu. Mesela şuraya kaç tane gerekiyor? iki, dört, altı. Bunlar gitti zaten. Oluyor. Yetiyor. Tam yetiyor hatta. Neredeler? iki, dört, altı. Arkaya tam yapmak istemiyorum. Orayı bununla doldurmak istiyorum. Ve benim çok basamağım da kalmamış. Bunları basamağa da çevireceğim sonra. Birazcık basamak yapalım. Azıcık şöyle yapalım. kırk üç tane yeter de artar.
Nerede?
Ya. Ya sizinle geberdim bu ne?
Körebe oynamak için geldi körebe.
İyi akşamlar. Selamünaleyküm.
Neyle bağlı gidiyoruz? Nerede? Burası çok soğuk ya. Yok.
Anne brokoli alabilir miyim?
Sen ebesin tamam mı?
Körebe. Körebe. Hadi.
Biraz
Körebe.
Kadayım ben. Kapat.
Üç, Bekir, iki, bir başlasın.
Ben korkuyorum.
İki saniye şuradan çıkın, videonun kapaş- kapanışını yapayım. Şuraya keseceğim zaten şurayı.
Isıyor.
Gözümü sıkıyor.
Astı. Gözümü sıkıyor bu. E başka bir şey oynayacağım.
Oğlum hiç yapamıyoruz ki ya.
Yerden yüksek mi saklambaç mı? Saklambaç oynayacağım.
Arkadaşlar bu da bir videonun sonu. Yani evim böyle oldu. Böyle yapabildim. Yani çok güzel olmadı ama oldu işte. Başka bir part için like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen bunu da on like on yeter yani. Diğer video için. Sağ olun. Teşekkürler videoyu izlediğiniz için.